Evlat acısı nedir hiç düşündün mü? Lan kaç yıl oldu? Üzüldün tamam anladık ama yeter artık. Yıllardır uydurup uydurup baba masalları anlattık ona.
Ben ne yaptım ki ona?
Ama babası yaşıyorken yok. Yeter.
Herkes annesiyle babasıyla oynuyor.
Baban da anneni özlediği için üzgün zaten. Evlat öyle bir şeydir ki ne olursa olsun kıyamaz. Kan çeker.
Yaşamak için sebep lazım Kadir amca.
Yaşamak için, devam etmesi için hayatın böyle sevgi dolu, minicik, cıvıl cıvıl bir sebebim var.
Tutunacak dalın var Selim. Hem de çok masum, sevgi dolu bir dal. Sen varsan büyüyebilecek. Artık gör onu.
Bu son buluşma gerçeklerle.
İnsanlar sevdiğini söyleyemiyor. O daha konuşamıyor. Nasıl evlenme teklif etmiş?
Aşk her şekilde en güzelini ifade eder. Aşkın dili yoktur evlat.
Sen
Her insanın bir yıldızı vardır. Yani ruh eşi derler.
Sürekli kurarken hayatımda erkenden çıkarken.
Masal!
Masal! Masal! Masal!
Bir kez olsun kucağımda masal okuyarak uyutamadım. Hiç sarılmadım. Ben ona hiç kızım diyemedim.
Ama artık yanındasın.
Baba, hayatta başına gelen en güzel şey neydi? Bir daha anlatır mısın?
Hayatta başıma gelen en güzel şey sensin.